Elleriyle cehenneme asfalt döşeyenler. Bir topluluk bütün bütün şirazeden çıkmışsa, hak ve hakikatten tamamen uzaklaşmışsa, bütün duygu ve duyularını sefahate, ahlaksızlığa doğrultmuşsa, o toplulukta ahlaktan, faziletten, iyilikten, güzellikten eser kalmamışsa, zulüm, işkence, haksızlık almış başını gidiyorsa, o topluluk kendi idam fermanını kendi imzalamış, kendi kuyusunu kendi kazmış, ebedi hüsrana giden yolun asfaltını kendi döşemeye başlamış demektir. Böyle bir girişe neden ihtiyaç hissettim? Şundan dolayı. Allah bir noktaya geliyor ediyor. Geçenlerde bir video gördüm. Adam koyu bir Müslümanmış. Kur'an'daki Allah'ın merhametiyle, şefkatiyle ilgili ayetleri okumuş etmiş. Sonra Cenab-ı Hakk'ın işte kullarını cezalandırmasını, işte inkarcıları, müşrikleri, asileri görünce ben demiş bu dinden çıkıyorum. Benim inandığım Allah merhametli, Allah kullarını cehenneme atmaz. Tabii ki her şeyi bilemediğinden. Yok, tam tersine Allah kullarını cehenneme atmıyor. Kulları kendi dilekçe yazıyor tabiri caizse. Dilekçe üzerine dilekçe yazıyor. Ben oraya gitmek istiyorum diye. Allah da onların arzusunu yerine getiriyor. Yani bu girişi bunun için yazdım ve devam ediyor daha. Evet. <clears throat> Cenab-ı Hak yılan, çıyan, akrep yuvası haline gelen o insanın hem başkalarına zarar vermesini önlemek hem de hak ettikleri ceza ile cezalandırmak üzere artık hükmünü icra eyler. Yani kendisi dilekçesini yazmış, taleplerde bulunmuştur. Ve o yoldan çıkmaz, hani çıkışı olmayan bir yola girmiştir. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın onu cezalandırması hem <clears throat> diğer insanları korumak içindir. Yılan, çıyan, akrep yuvası haline gelmiştir. Hem de artık onun vücudunda hak ve hakikati kabul edecek, vücudunun herhangi birinde, kalbinde, ruhunda bir zerrecik dahi kalmadığı için artık onu atacak ve üzerine toprağa basacaktır. Dünyevi olarak tarif ediyoruz. Evet. Bunun için önce kötülükten, evet.
Bunun için önce kötülükten vazgeçmeleri, iyilik yoluna yürümeleri için o topluluğun önde gelenlerine Allah emirleri, fermanları gönderir. Yani cezalandırmadan önce. Evet. Ancak dönüşü olmayan, çıkılabilecek bir sokağı dahi kalmayan yolda koşar adım, hatta şimşek hızıyla koşmaya devam eden bu topluluğun hem işini kolaylaştırmak hem de akıbetlerini hızlandırmak üzere Rabbimiz nimetlerini artırır da artırır. Çünkü ve ide eradne en nühlike garyeten emarna mütrefiye ayetini bununla açıklayacağız. Yani bu çok önemli bir ayet. Yani bu ayetin açıklanması için bunlar ön girişler. Yani Allah bir kavmi helak etmek istediği zaman işte onları şu yapar. Şimdi açıklayacağız onu. Onun için bu girişleri yapıyoruz. Evet. Çoklarının gıptayla hatta hasetle baktığı bu göz kamaştırıcı ışıltılı hayat onları şükre sevk etmek yerine onları azdırır da azdırır. Artık ilahi azap kaçınılmaz olur. Allah verdikçe vermiş, ihsanda bulundukça bulunmuş, ikramda bulundukça bulunmuş, onlar tersini yapmış. O zaman da artık Cenab-ı Hak cezasını verecek, faturasını kesecek. Artık ilahi azap kaçınılmaz olur. Kahhar ve cebbar olan Rabbimiz de kahhariyet ve cebbariyeti ile mütecelli olarak cezalarını keser. Onları tahayyül, taakkül ve tasavvurlarında bile olmayan cezalarla cezalandırır. İşte bu mesele İsra suresi 16. ve 17. ayetlerde bakın nasıl anlatılıyor. Yani bu esas 16. ayet üzerinde duracağız. 17. ayette zaten onun mütemmimi. Bunu anlatmak için bu ayetin ne kadar yerinde, ne kadar doğru, ne kadar haklı, ne kadar isabetli, ne kadar elzem olduğunu anlatmak için böyle bir girişe ihtiyaç hissettik. Özellikle 16. ayetin tefsirinde iki tevcih var. İki tevcih, onlar biraz sonra söyleyeceğiz. Bunlardan birincisi, Rabbimiz biz bir memleketi helak etmek istediğimiz zaman bir topluluğu, bir beldeyi efendim yok etmek, ortadan kaldırmak, silip süpürmek istediğimiz zaman onların şımarıklıkta, evet, azgınlıkta ileri gelenlerine itaati emreder. Orada emerna var ayet. Bazıları emerna olarak anlıyor, bazıları emmerna ne manaya geliyor? Aslında sonuç çok fazla değişmiyor ama tabii arada önemli bir nüans farkı da var.
Emreder, emerna diyor. Yani emrederiz diyor. Birinci tevcih bu. İkinci tevcihte ise, evet, o ikinci tevcih efendim emmerna ifadesi. Yani onların başlarına emir tayin ederiz. Kötülerin başına, kötülerin kötüsü bir emir tayin ederiz. Öyle birinin başlarına bela kılarız, getiririz diyor emmerna. İfadesiyle onları o ülkede, o beldede emir tayin ederiz gibi bir tevcih var, yorum var. Şimdi biz ayeti okuyarak efendim daha net bir şekilde konuyu anlatmaya çalışalım. Ayet şu, çok iyi bildiğiniz, çok duyduğunuz bir ayet ama çok çok önemli bir ayet. Efendim, aklı kıt, beyni kıt, anlayışı kıt kimseler kalkıp da işlerine öyle geldiği için kimse haşa Allah'ı suçlayamaz, suçlamaya kalkamaz. Evet. Diyor ki ayet, ve ide eradna en nuhlike qaryeten emerna mütrafîhâ fefesegû fîhâ fehakka aleyhil kavl fedemmernâhâ tedmîrâ. Evet. Ve ide eradna, biz murad ettiğimizde, karar verdiğimizde, en nühlike garyeten, bir beldeyi, bir ülkeyi, efendim bir topluluğu helak etmek, ortadan kaldırmak, defterine dönmek istediğimiz zaman emerna mütrafihe, onların şımarıklıkta, imkanlarda ileri gelenlerine emrederiz. Neyi? Doğru olun, isabetli yolla gidin, yanlıştan dönün, tevbe ve nedamet getirin. Bir kısmı böyle yorumluyor diye emrederiz. Ama emir böyle olmaz aslında. Diğerlerin tevcihi daha ağır geliyor bana. Daha mantıklı geliyor. Evet. Fakat bütün bu yani iyiliğe gidin, doğruya gidin, yanlıştan dönün emirlerine karşılık diyor, onlar bunu yapmazlar. Fefesegu fiha. Fıskta, ahlaksızlıkta, efendim sefahette yürümeye devam ederler. O zaman ne olur? Fehakka aleyhil kavl. Evet. Söz tahakkuk eder. Fedemmernâ tedmira. Onları peri perişan ederiz, yerle yeksan ederiz diyor Rabbimiz. Bu iki tevcih aslında dediğim gibi birbirinden çok farklı. Sonuç aynı. Ama ikinci tevcih daha mantıklı. İkinci, evet. Ben meali iki tevcih birbirinin içine katarak okuyacağım şimdi buradan. Diyor ki Rabbimiz, biz bir beldeyi, bir şehri veya bir ülkeyi helak etmek istediğimizde, helak etmeyi murad ettiğimizde o beldenin imkanlar ve refah sebebiyle şımarık, ileri gelenlerine itaat emrederiz. Yani muti olun, itaat edin, yanlıştan dönün deriz. Veya onun parantez ikinci tevcihi, o ileri gelenlerini o topluluğun efendim şirazeden çıkmış, şımarmış, şımarıklıktan sefaatin içine gark olmuş o topluluğun başına ileri gelenlerine başlarına bir emir tayin ederiz diyor.
Onlar itaat etmeyip kötülük işlerler. Fefesegû fîhâ. Böylece o ülke helaka müstahak olur. Biz de oranın altını üstüne getirir, yerle bir ediveririz diyor. Bu İsra suresi 16. ayet. Bugünkü Hud Aleyhisselam'ın kavminin efendim helak olmasını sebep olan, helak olmasını gerektiren meseleyi daha iyi anlamamız için bu ayeti efendim aktarmam gerekiyordu. Şimdi gerek Ad kavminin helakını, gerekse diğer kavimlerin helakını daha iyi anlayabilmek, bugün ve bundan sonra da, daha o günden bugüne yüzlerce kavimler Allah helak etmiş. Biraz sonra ifade edeceğiz. Efendimizin ümmetinde toplu helak yok. Sebebi var. Evet. Bugün ve bundan sonra da beşerin başına gelebilecek musibet ve felaketlerin gerçek sebebini ve gerçek iç yüzünü daha iyi kavrayabilmek için bu ayetin verdiği mesajları çok iyi anlamamız ve kavramamız gerekiyor. Bunun için de bu ayetin anlattıklarını daha iyi anlamamıza vesile olacak başka ayetlere ve hadislere müracaat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu bir klişe, bir manşet ayet. Yani Allah bir topluluğu, bir belde, bir ülke helak ettiği zaman onlara imkanlar verir, fırsatlar verir veya başlarına bu nimetlere şükredin der, yanlış yoldan dönün der veya başlarına onların bir bela olacak, musibet olacak, efendim, onlara zulümlerini artıracak bir emir tayin eder diyor. Hiç değişmez sonuç. Öyle veya böyle. Fakat onlar dönmezler. Bildikleri kötü yolda yürümeye devam ederler. Allah da diyor onların defterini dürer, işlerini bitirir. Yani Allah zulüm etmez. Bunun, evet, ne demiştik? Bunu daha iyi anlayabilmek için başka ayetlere müracaat etmemiz lazım. Ve bu kısım hükümler ortaya koymamız lazım. Bir defa Allah adili mutlaktır. Allah adili mutlaktır. Asla ve kat'a kimseye zulüm etmez. Nereden biliyoruz? Ya Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Daha Besmele'de hem Rahman ve Rahim olarak, Fatiha'nın başında Rahman ve Rahim olarak kendini tanıtıyor. Sonsuz rahmet, sonsuz merhamet, sonsuz şefkat sahibi olan bir Allah zulmeder mi? Adaletsizlik yapar mı? Zulme taraftar olur mu? Yanlışlığa imza atar mı? Asla. Evet. Gerek Besmele'de gerekse Fatiha'da Rabbimiz zatını Rahman ve Rahim olarak bize tanıtmasından anlıyoruz ki Allah kullarına karşı fevkalade merhametlidir, fevkalade şefkatlidir. Merhamet ve şefkat zaten zulme izin vermez. Ayrıca hemen herkesin ezbere bildiği, ve Her cuma dinlediği, değil mi? Bir ayet var. Ne o? Nahl suresi 90. ayet. Ne diyor orada? İnnallâhe ye'mur bil adl. Allah zaten adaletle emrediyor. Kendi Rahman olduğu gibi, Rahim olduğu gibi, adil olduğu gibi insanların da adaletle iş yapmalarını, adaletle icraatta bulunmalarını emrediyor. Böyle bir Allah kullarına zulmeder mi? Etmez. Helak ederken de etmez, nimet verirken de etmez, efendim başka icraatta bulunurken de etmez. Aynı şekilde Araf suresi bu. Nahl 90. ayette her hafta Cuma'da dinlediğimiz. Diğeri Araf suresi 29. ayette diyor ki Kul emere Rabbi bil kıst. Kul emere Rabbi, Rabbim bana emretti, bil kıst, adaletli olmamı emretti diyor. Daha bunları çoğaltmak mümkün mü? Fazlasıyla mümkün. Yani buradan madde 1, Allah adil mutlaktır. Dolayısıyla bir beldeyi, bir ülkeyi, bir toplumu helak ederken orada bir zulüm yoktur. Zulmün adı bile yoktur. Efendim zerresi bile yoktur. Bu bir. İki, bir toplumun helakine karar verilmesi. Evet. Ne zaman karar verilir? Hemen efendim bir yanlışlık yapmaya başladığı zaman hemen işte topu sürüyordu, hemen topu yanlışlıkla taca çıkıverdi. Yani sen topu dışarı çıkardın, ondan sonra içeri koydun falan. Hemen gel sen öyle değil. Evet. Bir toplumun helakine karar verilmesi. Ne zaman karar verilir? Hangi noktaya geldiğinde karar verilir? Birinci maddeye uygun olarak şunu ifade etmeliyiz. Neydi birinci madde? Allah adil mutlaktır. Madde 1. İnançları, yaşantıları itibariyle bir topluluk, şirazeden çıkmış olan bir topluluğun helaki tamamen kendi irade ve yaşantılarının gereği olarak karar verilir. Artık onların bulundukları durum içerisinde yaşantıları, ahlaksızlıkları, sefahatleri, inkarları, isyanları öyle bir noktaya gelir ki artık arşı bile ihtizazı getirecek nokta gelir. O zaman da Rabbimiz efendim gerekeni yapar. Dolayısıyla talep isyankarlardan geliyor. İnkarcılardan geliyor. Sefahat sahiplerinden geliyor. Peki kendi kendileri mi yapıyorlar? Değil. Onlar talep ediyorlar. Faili muhtar olarak elbette Rabbimiz de helak fiilini gerçekleştirecek. Çünkü her şeyi yapan, yaratan Allah'tır. Evet. 3. Nitekim bir önceki ayet olan, biz hangi ayet üzerinde duruyoruz? İsra 16. 15. ayette ne diyor Rabbimiz? Kim hidayet yoluna düşerse, kim hidayet yolunu seçerse kendi iyiliği için seçmiş olur. Kim de <coughs> doğru yoldan saparsa kendi zararına sapmış olur. Yani men ihtede fe inneme yehtedi li nefsi ve men zalle fe inneme yadillu aleyha. Kim hidayete talipse Allah onu hidayette götürür. Kim de sapıklığı istemişse, yoldan çıkmayı murad etmişse, şirazeden çıkmışsa Allah da onu o istikamette götürecektir.
Ve bu 15. ayetten sonra 16. ayetin gelmesi bunu çok net ortaya koyuyor. Yani burada zulüm yok, haksızlık yok, yanlışlık yok. Yine Şura suresi 30. ayette Rabbimiz net bir şekilde bakın. Ve mâ asâbeküm min musibetin febimâ kesebet eydîküm ve ya'fû an kesîr. Evet. Çok net. Allah'ta zulüm yok. Allah'ta yanlışlık yok. Allah'ta haksızlık yok. Ve mâ asâbeküm min musibetin. Evet, kime bir musibet isabet ederse, ne herhangi bir zamanda, herhangi bir dilimde, her bir zamanda, ne zaman olursa olsun, birine bir musibet isabet ederse ne iledir? Femme kesemet eydiküm. Kendi kazançları itibarıyledir. Kendi musibete talip olmuştur. Yaşantısıyla, efendim icraatıyla, amelleriyle onunla kesbetmiştir. Kaldı ki bu kadar yapmalarına rağmen insanlar ve ya'fu an kesir. Allah çok defa affediyor. Ama öyle bir nokta geliyor ki artık affa gayri kabil hale gelince ipini çekecek. Evet. Bu neymiş efendim? Şura suresi 30. ayet. Ayet netlikle insanlara isabet eden her türlü musibet, her türlü felaket ve her türlü cezalandırmaların kendi günahları, kendi kusurları, kendi cinayetleri sebebiyle olduğunu apaçık ifade ediyor. Buna rağmen Rabbimiz yine de çok defa affettiğini dile getiriyor. Ama sınırları iyice zorlayınca, affı gayri kabil hale gelince artık iyice şımarıyorlar, azıyorlar. Rabbimiz de hakkında verilen hükmü infaz etmek için tüm esbabı yaratıyor, hazırlıyor ve hükmünü de infaz ediyor, icrasını gerçekleştiriyor. Bir ayet daha. Bu çok iyi bildiğiniz bir ayet. Efendim. Ve yine Rabbimiz Ra'd suresi 11. ayet. Dedim ya, bunu çok iyi biliyorsun. Ne bu ayet? İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir topluluk efendim evet kendi durumunu, iç dünyasını değiştirmeden Allah onların dışını, amellerini değiştirmez. Ve izâ eradallahu bi kavmin sû'en. Allah bir topluluk için bir kötülük bir şey düşündüğü zaman felâ miratte leh. Evet. Onu engelleyecek hiç kimse yoktur. Ve mâ lehum min dûnihi min vel. Evet, onlar için Allah'tan başka bir dost, Allah'tan başka bir yardımcı, Allah'tan başka bir destekleyici de olmayacak, olamayacaktır. Yani bir insan veya bir topluluk kendini değiştirmediği müddetçe, zikzak çizmediği müddetçe, yanlış işler peşinde koşmadığı müddetçe, sefaatte olmadığı müddetçe Allah onları siz oraya gidin demez. Bu Allah'ın rahmetine, merhametine, şefkatine, adaletine, hikmetine 180 derece terstir. Bu ayette de gayet sarih bir şekilde ifade edildiği gibi hiçbir topluluk hak etmediği bir cezaya çarptırılmaz. Cezayı hak eden kendileridir. Hükmü infaz eden ise Allah'tır.